Evet, Onur Kandili U on yaş turnuvasında ipi gösteren taraf Çetinkaya oldu. Çetinkaya takımından şöyle başlayalım. Neler söylersin turnuva ile ilgili? İsminizi de lütfen.
Abdülkadir Çelik.
Buyur Abdülkadir, neler söylersin?
Bu takımın adına çok başarılıyım. İnşallah biraz daha yukarılara çıkacağız. Şeyler biraz daha kupa almaya devam edecek.
Evet, sen de? İsmin?
Adım Riyad Kuzu.
Evet.
Çok mutluyum. Buraya geldiğim için teşekkürler.
Kaleci, kaç gol yedin?
Benim adım Sıfır.
Sıfır. Bugün, bugün adına demem, turnuva boyunca.
Turnuva adında da sıfır.
Hiç gol yemedin. Bravo. Aferin. Adın ne? Adın ne?
Kuzey.
Kuzey, buyur Kuzey.
Çok
Evet, tamam. Sen?
Adım Turgay. Takımım adına çok mutluyum.
Gol attın mı?
Çetinkaya.
Kaç gol attın turnuva boyunca? Turnuva boyunca bir gol maşallah.
İsmim Yunus Emre. Şampiyon olduğumuz için çok mutluyum. İyi ki de bu takımdayım.
Evet.
İsmim Efe. Bu takımda olduğum için çok şanslıyım. Eğer bu takıma gelmeseydim buralara gelemezdim.
Maşallah.
Adım Metin. Gerçekten takımımız olarak da çok iyi bir oyun çıkardık turnuva boyunca. Evet,
Girdin mi kaleye? Girdin kaleye sen de. Senin de golün sıfır gol maşallah. Sen de?
Adım Mustafa.
Ne yaptın? Gel söyle bakalım ne yapmışsın? Ne yapmışsın söyle bakalım.
Bütün takımlara başarı.
Evet. Buyur oğlum.
Benim ismim Arif. Turnuvada üç gol attım. En büyük Çetinkaya, başka büyük yok.
Evet. Gelin bakalım hocam.
Gel gel. Gel.
Evet, az önce tabii ki maçtan çıktılar. İskele e, bin dört yüz altmış bir Trabzon takımı. Şöyle hem kendilerini tanıyalım hem